Merhaba arkadaşlar, bugün monitörünüz 144 Hz yerine 60 Hz gösteriyorsa ne yapacağınızı anlatacağım. Bunun için iki çözüm var. İlk olarak en basit yöntem gerekli frekansı seçmek. Monitör ayarlarına girin, ek ayarları bulun ve ekran yenileme hızını seçin. İşte bu benim ilk monitörüm. İkinci monitörde de istediğiniz frekansı seçebilirsiniz. Eğer burada istediğiniz frekans yoksa grafik sürücü ayarlarından değiştirmeyi deneyin. Buradan da yenileme hızını değiştirebilirsiniz. Doğru hızı bulamazsanız kabloyu değiştirmenizi öneririm. HDMI ve DisplayPort kabloları genelde daha yüksek yenileme hızlarını destekler. Mesela HDMI 1.4 kablosu 144 Hz'e kadar destekleyebilir. Anlaşıldı mı? HDMI 2.0 ise 240 Hz'e kadar çıkabilir. Tamam mı? Yani her şey kullandığınız kabloya bağlı. İşte bu yüzden kabloyu değiştirmenizi öneriyorum. Bu kadar. Ben Alloş'tu. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Herkese iyi günler, bol şans. Hoşça kalın.